Paraları çok iyi saklamalıyım şerefsizim. Maazallah. Bakanlıktan gelen bu parayı Sevda'nın veya Pakize'nin bir öğrenirse gelip hepsini alırlar elimden. Epeydir döner sermayeye bu kadar çok para gelmemişti. <laughs> Paraları akvaryumun arkasına saklayayım. En güvenilir yer orası.
Ne oldu buna ya? Bir türlü kapatamıyorum.
Siz rahatsız olmayın Sevda Hanımcığım. Buyurun oturun. Sizin de duyduğunuz gibi bakanlık bu paraları gelen misafir öğrencilerin masrafları için yolladı. Yani o paraların sahipleri var.
Kapandı.
Bu da ne demek oluyor? Ya uygunsuz durumda olsaydım?
Merak etmeyin, uygun durumda olduğunuzu duydum da geldim.
Duydunuz mu? Nereden duydunuz?
Balıktan. Boşuna dememişler balıktan al haberi diye.
Hangi balıktan?
Diyafondaki balıktan.
Bir dakika ya, ne oluyor?
Diyafondan herkes her şeyi duydu Amil Bey. Bakın bu paralarla biz Atatürk'ü on Kasım'da doğduğu evde yani Selanik'te anacağız.
Ama...
Her şeye teşekkür ediyoruz. Yunanistan'da attığımız her adımda sizi minnetle anacağız. Siz nereye gidiyorsunuz?
Dışarı.
E, niye sınıfta değilsiniz?
Ο κύριος Εμίν μας είπε έξω. Emin Bey go dedi.
Emin Bey'in de.
Ülkemizde farklı iklimler, iklimlerin görülmesinden dolayı hocam çok çeşitli tarım ürünlerinin de yetiştirilebilmesinde olanak sağlamıştır. Ee, Türkiye'de bazı tropikal ve ekvatoral bit- bitkilerle birlikte çok çeşitli tarım ürünü.
Oturun çocuklar.
Galiba yine yolunuzu şaşırdınız Afet Hanım.
Ben yolumu şaşırmadım ama siz öğretmenlik görevinin gereklerini şaşırdınız herhalde ki misafir öğrencilerimizi sınıftan kovdunuz.
Burası misafirhane değil. Ders işlememe engel olacak kimse benim dersime giremez. Özellikle de...
Özellikle de Yunanlılar değil mi?
Hayır efendim, ne münasebet. Anlattığım dersi hiçbiri anlayamaz. Diğer öğrencilerin ders işlemesine engel oluyorlar.
Biz misafirperverliğiyle ünlü bir milletiz Emin Bey. Bu çocuklar yarın öbür gün evlerine, ülkelerine döndüklerinde ne anlatacaklar biliyor musun?
Sınıfımda yabancı öğrenci istemiyorum. Son sözüm budur. Şimdi müsaade ederseniz dersime devam etmek istiyorum. Devam et iki yüz on iki.
Yunan arkadaşlarım çıkarsa ben de çıkarım.
Seni uyarmıştım yüz otuz beş.
Ben de çıkarım hocam.
Ben de çıkarım.
Ben de.
Bu sınıftan şimdi çıkan olursa bir daha benim dersime giremez, haberi olsun. yüz otuz, yüz yirmi dört, yüz kırk dört, iki yüz on iki, yüz elli altı. Hepinizi disiplin kuruluna veririm. Hepinizi disipline veririm.
Biz sizin dersinizi bölmeyelim Emin Bey. Siz dersinize bu sıralarla devam edin. Çünkü sizin dilinizi ancak bu sıralar anlar.
Rüya Yunanistan'a gideceğimi duyarsa mahvolurum. Zaten kızlar bizde kaldı diye yapmadığını bırakmadı. Bir de kızlarla orada buluşacağımı duyarsa babasının silahıyla Yunan sınırına kadar kovalar beni.
Bana bak, pasaportunu aldın değil mi? Sınır kapısından döndürme bizi.
Şşt!
Sessiz sinema mı oynuyoruz?
Abla Yunanistan'a gidiyoruz diye apartmanda tabak mı kırmamız gerekiyor? Yakışır mı bize? Sessiz sedasız gidelim. Hem çevre bilincine sahip olmamız lazım, tamam mı? Hadi.
Bu çevre bilincinin altında bir şey var ama dur bakalım çıkar.
Günaydın Kerem.
Evet Rüya merhaba, nasılsın?
Ben iyiyim de sen biraz tedirgin gibisin. Beni görünce rahatsız oldun galiba.
Yok canım, ne rahatsızlığı. Ah benim alıngan sevgilim.
Kerem yapma lütfen, evin önündeyiz. Nereye böyle?
Biz mi? Hiçbir yere.
Hiçbir yere giderken artık valizle mi taşımaya başladın Kerem? Çok ilginç.
Aşkım sana birden söylemek istemedim. Biz şeye gidiyoruz. Ee, on Kasım anma törenleri için Ankara'ya gidiyoruz.
Peki Kerem, bunu benden niye gizliyorsun?
Hayatım sen üzülmeyesin diye söylemedim ben. Gerçekten. Yani böyle söyleyince şimdi giderken merak edeceksin.
Günaydın Rüyacığım.
Günaydın Afet abla.
Günaydın abla.
Yolculuk varmış.
Evet, Yunanistan'a gidiyoruz. İstediğin bir şey varsa seve seve getiririm.
Demek Yunanistan'a. Yok Afet ablacığım, sağlığınızdan başka bir şey istemiyorum. Size iyi yolculuklar, iyi eğlenceler.
E ben ne dedim şimdi?
Aman be abla, ölüm fermanımı imzaladın.
E sen yalan söyledin belli ki yine.
Oh! Of abla ya.
Tamamlayayım.
Afet Hanım, otobüs hazır. Çocuklar bagajları yerleştirdiler.
Tek şey Cemal Bey'i susturmaya kaldı.
Ay, evet.
Ya öğretmenim benim pasaportum var, vizem var. Ben niye hala gelemiyorum anlamadım ya.
Arifçim kurra çekildi. Diğer arkadaşlarına haksızlık olur.
Ya öğretmenim ben de biliyorum kura çekildiğini ama hani dedim ki son anda belki öğretmen beni götürmeye karar verir diye pasaportum, vizemi, her şeyimi hazırladım. Yani hem arkadaşları dert etmeyin, gerekirse ben onları susturabilirim.
Arif.
Ya öğretmenim lütfen bakın çantam falan her şeyim hazır ya. Beni arkadaşlarımdan ayırmayın lütfen öğretmenim ya.
Evet öğretmenim ya. Arif de bizimle gelsin, ne olacak?
Öğretmenim ne olur ya. Arif nedir ki? Köşeye kenara sıkışıveririz işte.
Evet öğretmenim, o da bizle gelsin, yalnız kalmasın.
Eğer arkadaşınızı yalnız bırakmak istemiyorsanız siz de burada onunla beraber kalabilirsiniz.
Arifçim.
Çok affedersiniz bölüyorum ama.
Tabii ben bakayım şunlara.
Öğretmenim istirham ediyorum. Ya yine bana kızacaksınız ama ben dayanamayacağım, söyleyeceğim. Arif çok kötü. Yani çocuk köşelerde kendini böyle bıraktı, kendini bu soyutladı etraftan.
Ali, otobüse binmek için sadece iki saniyen var.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Yine ne var Ali?
Ee, ne var? Ne, ne var? Ne yok ki? Ne yok ki öğretmenim? Çocukça az yemeden iç, içmeden kesildi böyle tığ gibi olacak ilerleyen zamanlarda.
Ali!
Öğretmenim! Öğretmenim! Buldum, buldum.
Burası, burası. Bura abi, bura, bura. Geç, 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 geç. Abi yın, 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 yın. Tamam, tamam, tamam. Mis, mis, mis. Kapat abi.
Ben söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama söyleyeceğim sonunda. Bu otobüs var ya, çok kötü tutar beni. Öyle böyle değil, Allah sizi inandırsın.
Hiç merak etme, benim yanımda ilaç var. Bin otobüse Ali.
Öğretmenim!
Aya!
Aa, aa, artık sınırı aşmaya baş, terbiyesizleşmeye başlamadan ben artık otobüse bineyim.
Hadi Hadi, hadi çocuklar hepiniz.
Çok ayıp.
Oyalanmadan herkes otobüse hızlı hızlı. Hareket ediyoruz. Binin otobüse. Siz ne bekliyorsunuz? Binin otobüse hadi.
Görüşürüz.
Herkes otobüse, herkes.
Kendinize iyi bakın.
Hadi çocuğum.
Hadi.
Hadi.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Hadi, hadi evladım.
Tamam. Bahar'cığım tamam mı? Herkes tamam mı?
Herkes tamam da bir Cemal Bey eksik Afet Hanım. Aa geliyor.
Bekle ulan otobüs titrek Cemal geliyor.
Bu yolculuk Cemal Bey'le bitmez Afet Hanım.
Bin otobüse. Bin otobüse. Hadi.
Afet Hanım, ay bir dakika gitmeyin lütfen, gitmeyin bir dakika.
Tamam buyurun, telaş etmeyin.
Ay e, şey e, sizden bir şey rica edeceğim.
Estağfurullah.
E, bir an gittiniz diye ödüm patladı.
Yok.
Ben bir liste hazırladım. E, Yunanistan'a gittiğinizde Free Shop'tan e, bana bunları alabilir misiniz?
Tabii efendim.
Tabii zahmet olmazsa.
Rica ederim.
Parasını Amil Bey'den alacaksınız.
Öyle mi?
Tamam.
Hoşçakalın. Artı iyi yolculuklar.
Teşekkür ederiz efendim. Çok mersi. Ay ben bunları nasıl becerip alayım? Şey. Daha. Ver. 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 Bütün pasaportlar bende toplanıyor çocuklar. Hepsi bende olacak. Harcırahımız da bunun içinde. Bütün harcamalar tek kalemden yapılacak, tamam mı? Bana bakın şimdi o otele gittiğimizde öyle deli dana gibi etrafa dağılmayacaksınız. Böyle yan yana yan yana yürüyeceksiniz, tamam mı? Kaybolan kendinden mesuldür, bizi hiç ilgilendirmez ona göre. Heh. Alıcım ver.
Ah ah.
Ay ne oldu?
Öğretmenim, sanki içimde bir boşluk, bir yalnızlık durumu var.
Yalnızlık mı?
Evet, yapayalnızım.
Yani yalnızlık değil de sanki kendini eksik hissediyorsun değil mi kardeşim?
Sağ ol kardeşim. Hissiyatıma tercüman oldun. Öpeceğim.
Eksik evet. Eksik doğru kelime. Ha keşke.
Ne keşke?
Keşke, keşke Arif kardeşimiz de bizimle olsaydı en yakınında.
Keşke Yunanistan'a giden neferlerden, Türk neferlerinden biri de o olsaydı. Bizimle tabak beraber kırsaydı.
Sabahtan beri girizgah buymuş demek ki. Konu kapanmıştır, yürüyün.
Ama öğretmenim bir tek bizden o kaldı.
Ne bizden o kaldı, bütün sınıf kaldı. Ancak pasaportu olan kurada kazananlar geldi. Konu bitmiştir hadi.
Ama öğretmenim Yunanlı arkadaşlarımıza en çok o misafirperverlik yaptı.
Gözlerini, gözlerini gördünüz mü giderken? Böyle nasıl, nasıl dolu doluydu hatırlıyor musunuz?
Peki hakikaten bizi herkes uğurlarken o el sallamadı, neredeydi?
Belki de bir köşede gizli gizli ağlıyordu öğretmenim. Öyle değil mi Kopil?
Evet evet. Ben o son gördüğümde böyle içini çeke çeke tuvalete gidiyordu. Canım kardeşim. El kapılarında ne yapacağız biz onsuz?
Tamam hadi saçmalamayın. Geçin oturun yerlerinize. Bu otobüsün içinde böyle gidip gelinmez. Seferi gibi dolaşılmaz, geçin yerlerinize. Yunanistan'a giden kadro sınırlı, bu kadar. Hadi oturun.
Ama öğretmenim.
Konu kapanmıştır.
Pikaçu. Pikaçu.
Kopil, Arif arıyor abi.
Aç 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 aç.
Aç abi aç. Alo Arif, ne oldu oğlum?
Pikaçu, abi burası çok havasız ya. Oğlum deli gibi tuvaletim geldi, oksijen bitiyor.
E, Arif'im daha yeni yola çıktık, yarım saat bile olmadı.
Lan oğlum çok tuvaletim geldi ya, durdurun şu otobüsü ya.
Tamam tamam, sen merak etme. Bir şeyler yapıp mola verdirmeye uğraşacağız biz.
Ya abi halledin şunu, kurban olayım ya, hadi ya. Hadi.
Tamam oğlum tamam, hadi bay bay.
Ne diyor, ne diyor?
Abi aşağısı çok havasızmış. Bir de acayip tuvaleti gelmiş, mola verdirin diyor.
İyi de abi, o zaman birkaç atraksiyon yapıp mola verdireceğiz. Başka çaremiz yok.
Ortega destek ver abi.
Niye abi?
Buna. Ha, çok kötüyüm, çok kötüyüm. Oh, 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 çok kötü, çok kötüyüm. Öğretmenim, acilen durmamız lazım.
Ali ne oldu?
Öğretmenim, acayip tuvaletimiz geldi.
Çok kötüyüz.
Evet öğretmenim, benim de geldi. Yani bir mola versek çok iyi olacak bizim için.
Ay üçünüzün birden mi geldi?
Öğretmenim bilirsiniz bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez.
E, kalkalı daha yarım saat oldu. Ne molası bu? Oturun yerlerinize hadi.
Mola verdi yolcular, şişik gelen yavrular. Mola yedi yolcular, şişik gelen uşaklar. Biraz daha beklerse altına yetecekler, altına yetecekler.
Ha uşak ha. Ha. Bakmayın öyle melül melül. Gel ben de kabahat ki sizi alıp getirdim. On dakika mola veriyorum. On dakikada bütün işlerinizi halledeceksiniz, tamam mı?
Oley be! Oley be!
Oh, oh, İlk benzin istasyonuna girelim bunları.
Oh, hadi tut.
Tutalım benzine kadar benzin. Yürüyemiyorum ki.
Hadi. Hadi.
Oh.
Bana bakın. Bana bakın, mola on dakika, tamam mı?
Tamam.
Afet Hanım, çay içelim mi biz de?
İçelim.
Cemal Bey, çay içmeye gidiyoruz, gelir misiniz?
İyi demlenmiş Karadeniz çayına hayır dediğim duyulmamıştı Bahar Hanım.
İyi hadi buyurun o zaman.
Devam, devam. Arif.
Abi her tarafım uyuştu. Tuvaletim de çok var, ben direkt gidiyorum.
Oh be, beyime bak ha. Bulmuşsun yayla gibi yeri, hala sızlanıyorsun bu oğlum.
Ya hayret bir şey ya. Bak iddiaya girecek durumum da yok, direkt dalarım ha.
Ya Arif saçmalama abi ya. Hadi git hallet şu işini.
Şu abi bu tarafa değil abi.
Abi tuvalete.
Oğlum yeniler görürse gammazlardan al baba. Bu tarafa git.
Ha, nereye yapacağım abi ya?
Abi nereye yapıyorsan yap. Vakit az abi, hadi çabuk abi.
Ya Arif'im git şu çalıları bul, bir şey bul abi ya.
Hadi hadi abi hadi yürü.
Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama ne olacak bu Arif'in hali?
Dünyayı sen mi kurtaracaksın be Arif'im? Koşturuyorsun eyle yaldır yaldır. <laughs> Bak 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 ek kontenjana bak.
Yola çıkalı yarım saat oldu. Çok çabuk mola verdik.
E bunlar bu sıklıkta tuvalet ihtiyacı hissederlerse aralığın on yedisinde biz anca varırız Selanik'e.
Ama neyse canım, işte bu molada hem ihtiyaçlarımızı giderdik hem benzin aldık. Şimdi uzun süre mola vermeyiz artık.
İpsala'ya kadar.
Aa.
E müsaade ederseniz ben bir kahvaltı yapayım he.
Tabii tabii buyurun.
Aceleyle sabah kalkamam diye kahvaltı yapamadım. Yanıma aldım yaparım diye. Benim kahvaltım da değişiktir. Ya peynir, zeytin lan kahvaltı yapmam. Sabah kahvaltısında hamsi buğulama çok güzel yenir. Buyurun, siz de buyurun. Afet Hanım, Bahar Hanım.
Ay yok yok sağ olun. Buyurun.
Ulan yap yap bitmiyor be, hadi be.
Oğlum hadi çabuk çabuk. Çabuk çabuk çok geç kaldık hadi. Bahar'cığım sen bir içeridekileri say.
Hemen.
Hadi. Geç. Geç başka.
Çok güzel. Memleketimin taşı toprağı be.
Siz ne bekliyorsunuz? Davetiye mi bekliyorsunuz binmek için?
Ee, ne, ne bekliyoruz beyler? Kopil ne bekliyoruz biz?
Ne, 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 ne bekliyoruz Ortega?
Ee, şey öğretmenim, e, benim yeniden tuvaletim geldi. E, onu bekliyoruz, ona mahsus ben yani.
Bana bak Sedat, yaşını bilersin bu arabaya ya da bir daha hiç bilemezsin.
Ha ya, e, anladım öğretmenim. Zaten benim de tuvaletim fazla gelmemişti. E, ne yapalım? Biz gidelim, kalan sahalar bizimdir.
Evet artık. E, ne yapalım artık, gidelim biz.
E, ya ya, e, artık gidelim artık değil mi buralardan yani? Bırakalım gidelim.
Tuvaletler de çok güzeldi, çok temiz müessese. Biz gidiyoruz. Hoşça kal Türkiye.
Hadi yavrum, hadi evladım. Afet Hanım bu üçlüyle birlikte herkes tamam.
Tamam hadi.
Dur ya. Hop. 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 Abi dur ya, dursana ya. Dursana ya. Alo. Alo.
Ya gitti ya. Ya ne yapacağım ben ya?
Of. Affet bizi Arif'im.
Abi çocuk burada kaldı ya.
Ben Yunanistan'da kalmayı teklif ediyorum arkadaşlar. Döndüğümüzde kesin vuracak bu herif bizi.
Abi burası neresi ya?
Ah be. Koskoca herif kaldı iyi mi oralarda?
Aman be Arif'im ya. Sanki biz herife git çayırda yat dedik ya.
Yazık oldu be abi çocuğa. O da ne güzel gelecekti bizle ha.
Çanta. Bahar. Bahar bir bak, çanta yok. Aa, çanta yok.
Siz almadınız mı Afet Hanım?
Ben almadım. Bütün pasaportlar, bütün paralar içinde Bahar.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Ne olacak, benzinciye geri döneceğiz. Şoför bey, benzinciye hemen geri dönelim.
Oley be! Oley be!
Bunlar niye bu kadar sevindi buna?
Pasaport olmadan gidemiyor muyuz biz?
Yok, yok. Ah, ah, ah.
Bu kadar olur yani. Resmen.
Şans, takdir ilahi.
Oley be! Kardeşlerim be! Geri döndürdünüz değil mi? Ee, ben şimdi saklanayım. Ondan sonra soteden yine bagaja bineyim.
Ay çantamı! Çantayı kaçırıyorlar. Çantayı!
Yürü lan!
Helal be Arif!
Kardeşim benim ben. Helal be.
Bravo. Arif sen ne arıyorsun burada?
Öğretmenim her iddiasına girerim, gelmeyi hak ettim değil mi? Hadi öğretmenim ya, var mısınız? Kesin geliyorum değil mi?
İyi tamam hak ettin. Ama bunun hesabını soracağım sana gel. Geliyorsun hadi ver.
Lay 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 lay. La la bizim, kız bizim, hey hey hey, oğlan bizim, kız bizim.